Akdeniz'deki tuzlu sular ne yaptı? Buradaki e, Karadeniz'deki göl olan Karadeniz'e doldu ve oradaki e, ifadeler öyle. Tatlı su
Tuz oranının az olması ondan mı kaynaklanıyor acaba?
tabii biraz ondan tabii.
Diğer denizlere oran, oranla.
Evet, evet.
Çok da tabii şey, Rusya tarafından, Balkanlardan, bizden çok tatlı su da boşalıyor
Hı hı.
Tabii o da var.
Evet.
O esnada tatlı su canlıları ölerek o işte en derin yerlerde kalıvermiş. Ve onlar da bugün hidrojene dönüşmüş. Hazır hidrojen gazı. O binlerce ton e, su kütlesinin altında olduğu ifade ediliyor ki bu yani dünyada e, eşi benzeri olmayan bir hazine.
Basınç altında. Hazine mi?
Potansiyel.
Aa,
Enerji potansiyeli. Şimdi bu Petrobras şirketiyle de yabancı bir şirket olduğu için ismini söylemekte bir sıkıntı yok. E, o da şey Brezilya'nın Bras, Brasilia yazılıyor ya.
Hı hı.
İşte başına Petro koymuşlar. Brezilya'nın Bras'ını yapmışlar.
Türk petrol gibi.
Yani onun gibi. Şimdi o da bir ilginç bir tespit. Bunu da mesela Mavi Akım hattı biliyorsunuz. Ee, Rusya'dan Samsun'a doğalgaz geliyor deniz altından. Ki onlar da bin iki yüz bin üç yüz metre derinliklerden döşenerek gelmiş.
Döşenmiş.
O günlerde de bunların e, çalışmaları yapılmış ve hidrojenin varlığı görüldü yani orada. E, yani hiçbir şeyi boruya atıyorsunuz, hidrojen geliyor. Hidrojen ne? E, onu da söyleyelim. Hidrojen, e, hidrojen, e, yabancı İngilizce ismi ya da Latince adı, yani yaşam kaynağı demek. Yani yaşamı, hayatı var eden demek. Çünkü su biliyorsunuz oksijen ve hidrojenden meydana gelir. Oksijen yok, hayat yok. Oksijenle hidrojen birleşip su olmayınca hiç hayat yok zaten.
Evet.
Az önce su tesislerinden bahsediyorduk ya. Böyle bir durum. Şimdi yaşam kaynağı olan hidrojeni orada var. Dolayısıyla doğalgaz gelsin, gelsin. Bugün bizi biraz rahatsız eder gibi gözüküyor ama yarın da hidrojen onu rahatsız eder.
Evet.
Bizim de intikamımızı onlar da alır.
<laughs> Çok güzel. <laughs> Bize de oradan bir pay düşer diyorsunuz.
Ee, aslında tabii burada bizim ülkemizin kaynaklarının bizde kalması esastır.
Çok güzel.
Ha doğalgaz yaktınız, ha elektrik yaktınız, ha da e, L P G yaktınız. Değişen bir şey yok. Bunlar bizim ürünümüz değil. Yani bu gazı biz üretmiyoruz.
Evet.
Bu e, elektriği biz üretmiyoruz. Yani enerji kaynağına kay-, noktasında dışarıya bağımlıyız. Bu bağımlılığı minimize etmek için hidroelektrik santralı, rüzgar santralı, güneş enerjisi e, vesaire.
Güneş.
Bakın güneş derken bir de girişimcilik de var bu işin içinde.
Harika.
Şimdi
Bu akşamı kurtardınız vallahi.
kim kurtar?
Siz.
Teşekkür ederim. Efendim,
Girişimcilikle ilgili kalır.
Evet.
şimdi dünyanın e, en az güneş alan ülkelerinden bir tanesi Almanya.
Doğru.
Yani şöyle diyelim, E, Trabzon'umuz yılın yüzde ellisi kadar, yani üç yüz altmış beş günün yarısı kadar açık geçer. Geri kalan kısım kapalıdır. Almanya yüzde yirmi dört açıklıkla.
Devam ediyor.
Bakın yüzde yirmi dört, yani e, senenin ancak dörtte birinde güneş kendini gösteriyor. Diğer zamanlarda kapalı.
Evet.
Ve adamlar,
Avrupa ülkelerinin çoğu öyle zaten.
evet, adamlar güneş enerjisinden e, yararlanmak için ellerinden geleni yapıyor. Şimdi Trabzon'da yüzde elli dedik. Gidiniz Amasya, Tokat, Çorum, Antalya'ya gidin, yüzde seksen beş, yüzde doksana varan açık geçen
Hı hı.
Açıklıklar var.
e, yerler var. Güneş, az önce hidrojenden bahsettik yani yaşam kaynağı diye.
Hı hı.
Güneş bütün enerjinin kaynağı.
Doğru.
Yani e, aslı varken fotokopisine bakılır mı? E, bütün enerjinin aslı güneş.
Hı hı.
Petrol de, doğalgaz da, onlar da güneşin daha önceden hazırlamış olduğu, stoklamış olduğu şeyler. Ama aslı güneş. Bütün dünyadaki enerjinin kökü, kaynağı, kökü, kütüğü derler güneş. Şimdi köylerimize e, Orman Bakanlığı'yla e, ortaklaşa bir projeler yaptılar. Güneş enerjisiyle su ısıtma tertibatı koydular.
Hı hı.
Hemen hemen bütün evlerin üzerinde var. Nasıl? Ya çok basit de bir şey yapmışlar. Köylü vatandaşımızı da tebrik ediyorum buradan. Ee, bizi izliyorlarsa. Bir, işte bir milyar lira bir şey ya da bir bin lira bugünkü parayla işte Tarım Bakanlığı ya da Orman Bakanlığı demiş ki aman siz ormanı kırmayın, kesmeyin odunları, ağaçları.
Hı hı. Hı hı.
Bunun parasını biz ödeyelim, siz bize yirmi dört ayda ödeyin. beş senede ödeyin. Neyse işte bir şey yapmışlar. Herkes koymuş. İnanır mısınız? Bakın yüzde ellisi kadar açık geçti. Köyler biraz daha açık geçiyor yani şehre göre. Atıyorum işte e, sahil şeridi yılın yarısı kadar güneşliyse köyler yüzde altmışı kadar daha fazla güneşlidir. Çünkü çok yüksek oldukları için. Ne diyor adamlar biliyor musunuz? Diyorlar ki ya yeter ki diyor, güneş bir selam versin gitsin.
Hı.
üç yüz litre sıcak suyumuz hazır. Yani bak şimdi bu
Güneşe göre altyapıyı e, çok iyi bir şekilde hazırlamış, yapmışlar.
şimdi
Yani sadece bir görüntüsünü istiyorlar güneşin.
ya bir, bir görsün göstersin kendini gitsin.
Bir göstersin kendini bir, bir, birkaç dakika dakika yetiyor yetiyor diyor.
İstersen filmi şöyle başa saralım. Şimdi Aydın Bey'in çok güzel bir tespiti var. Diyor ki e, yer altında depolanan ve sonunda da hidrojene, e, metana, doğalgaza dönüşen, petrole dönüşen organik fosil e, ürünler bugün işte sondajla falan çıkarılıyor.
Doğalgaza.
Ama bunlar tükenebilecek enerji kaynaklarıdır.
Evet.
Dolayısıyla e, en uzun ömür hayatın kendi kaynağı olan güneş enerjisinden, güneşten ve doğal enerji kaynakları olan hidrolik kaynaklar, e, rüzgar gibi, su gibi kaynakları da kullanalım diyor.
Kesinlikle.
Kim diyor bunu? Akçagaz'ın yönetim kurulu başkanı.
Evet.
Niye söylüyor? Ülkesini seven bir yurttaş tipi var karşımızda.
Evet.
Estağfurullah.
Diyor ki otuz beş milyar dolarlık bir e, enerji e, şey
Evet.
Bedel ödüyoruz.
bedeli ödüyoruz. Türkiye'nin geçen yılki ihracatı toplam doksan beş yüz milyar dolar
yüz milyar.
Evet.
olarak bağlandı. Demek ki üçte biri enerjiye gidiyor. Dolayısıyla ne kadar çabalarsak çabalayalım, bu konuyu çözmemiş ülkemizin kalkınması, bağımsızlığımızın sürdürülebilirliği çok zor olacak.
Hı hı.
Çünkü dışa bağımlı bir enerji demek çok zor.
İşte biz de sevgili Trabzonluları zaten e, biz bilgi aktarıyoruz derken işte bunları söylüyorduk zaten. Biz sorularımızı soracağız. Sevgili e, konuklarımız da bu tür açıklamaları bize getirecekler.
Hı hı.
Herkes bilinçlenecek bu, bu, bu sayede.
İşin buraya kadar olan kısmında e, önemli e, de saptamalar yaptı. E, değerli konuğumuz e, dedi ki e, her kriz bir fırsat, her fırsat da bir krizi barındırır. Yani kardeş gibi.
Hı hı.
Girişimciye düşen kriz anında fırsatı görebilmek. Şimdi bunu sen de saptadın ama Aydın Bey'in tespiti tam e, haftaya uygun. Onun için ben araya girip şu cümleyi kullandım. Dedim ki haftayı da kurtardık burada.
Evet, <laughs> evet, evet.
Yani e, gelecek girişimcilerin e, eseri olacak. Onlar yaratacaklar geleceğimizi.
Kesinlikle.
Aydın Bey, burada nerede kaldık biz şimdi?
Peki.
Ben bence şeyden evet.
Güneş enerjisinden kalmıştık. Onu e, güneş enerjisini şöyle e, ifade edelim. Yani yılın dörtte birinde, yani yalnızca bir çeyreğinde e, kendini gösteren güneşten maksimum enerji almaya çalışan Almanlar, bizim de güneşimiz yukarıda duruyor.
Hı hı.
Biz de ona bakmıyoruz bile. Ya hatta güneş gözlüğü takıyoruz ki gözümüzü almasın diye.
Acaba bu fırsatı göremiyoruz yani.
Evet. Şimdi ama tabii ne yazık ki güneş gözlüklerini de o bahsettiğim ülkeler üretiyor yani şu anda.
Eyvallah.
<laughs> Görmeyelim diye.
Böyle de bir tarafı var.
Efendim şimdi girişim birlikte bir örnek şimdi burada söylüyorum. Şimdi efendim malum yani güneş kolektörleriyle su ısıtmak mümkün.
Evet.
Yani bu artık hep biliniyor, bilinmeyen bir şey değil. Artık bu Trabzon'da bile yapılıyor yani üretimi.
Hı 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 hı.
İşte panelleri hazır alınıyor, montajları falan. Güzel. Onlara da destek olmak lazım. Şunu söylüyorum ben. Diyorum ki şimdi bir kanun çıktı. Yenilenebilir enerji kaynakları. Yani bunlara Y E K diyorlar e, kısaca.
Hı hı. Doğru.
Yenilenebilir enerji kaynakları e, içerisinde kanun çerçevesinde daha doğrusu çatınıza güneş panellerini koyuyorsunuz.
Hı hı.
Evinizin elektriğini üretiyorsunuz. Fazla geleni de satıyorsunuz.
<laughs> Bunu biliyorum.
Şimdi
beş yüz K V'ye kadar lisans ve şey yok.
evet,
Ama şey ikinci kısmı henüz daha yönetmeliği yayınlanmadı ama onu bekleniyor. Bugünlerde yönetmeliği çıkacak.
doğru.
Kullandığınızı kullanacaksınız beş yüz K V'ye kadar.
beş yüz kilo. Korkunç bir rakam beş yüz kilowatt.
Evet.
Bakın şu stüdyodaki spotların her bir tanesi yüz elli kilo, yüz elli watt.
Watt.
Bundan on tane olsa bir buçuk kilowatt yapacak. Daha geride dört yüz seksen beş kilowatt var. Devasa bir şey.
Evet.
Çok güzel.
Şimdi mesela ben burada ne anlatmak istiyorum? Ama güneş panelleri acayip pahalı. Yani
İlk yatırım maliyetleri doğru.
bunu yani ben bile yapmak arzusu tutamam. Çünkü on beş senede kendisini amorti edecek. Ama bu güneş paneli üretim teknolojisini biz Trabzon'da yapsak, Yani şimdi ne biliyor musunuz bu?
Bak, fırsatı gördük abi.
Deniz kıyısındaki kum.
Silis.
Evet. E, Silikon Vadisi. Ne demek Silikon Vadisi?
Evet, o da o da kum, kumla.
Silis. İşte silis saflaştırıldıkça silikaya doğru gidiyor.
Hı hı.
Silis. Silisyum. Cam yani. Camın ham maddesi.
Cam, cam, cam.
O aynı sülaleden bir şey. Karadeniz Teknik Üniversitemiz burada.
Hı hı.
Bak Teknik Üniversite.
Doğru.
Öyle işte içinde tıp fakültesi olan, elektrik, elektronik mühendislik bölümü olan.
Mühendislik bölümleri olan.
Ben e, onlara da sesleniyorum. Onlar da araştırsınlar.
Hı hı.
Yani girişimcilik noktasında elbette bir finansör bulurlar. Elbette bir finansör bulurlar. Ve e, dünyanın en zahmetli işlerinden birisi olduğu söyleniyor. Bu panelleri üretmenin.
Hı.
Ama ben olaya başka açıdan bakıyorum. Eğer bunun çok zahmetli bir iş olduğu söyleniyorsa çok kolaydır. Herkes yapmasın diye böyle söylüyorlar
<laughs>
diye düşünüyorum. Yani
Evet.
Şimdi e, bir şey bir şey
Krizi fırsata çevirdik yine.
tabii buyurun.
söyleyeyim.
Aa, Aydın Bey'le konuşurken ben çok büyük keyif aldığımı söyleyeyim.
E, Şimdi, şimdi çok büyük keyif alıyoruz da dakikalar öyle bir gidiyor ki e,
Aa, eyvah.
Yok, bitti mi program?
Aydın Bey, Aydın Bey'e sormak istediğimiz soruların çoğu duruyor.
Evet. Evet.
Ama Aydın Bey de çok iyi akıcı anlattığı için e, dakikalar da hızla gidiyor. Çok fazla zamanımız yok. Aydın Bey'i yine sormak istediğimiz soruları e, hızlandırarak kısa kısa cevaplarla
Peki.
Aha.
şeyimizi, programımızı tamamlayalım. Ben size sözü vermeden önce hemen kısaca sormak istiyorum. E, Akçagaz gerçekten e, Trabzon'da kurulmuş en önemli kurumlardan bir tanesi.
Teşekkür ederiz.
Bu Türkiye genelinde yayılmış olması bizim onurumuz, gururumuz dedik. Sizin gibi girişimcilere Trabzon'un tabii ki ihtiyacı var.
Teşekkür ederiz.
Sizin gibi iş adamlarına, Türkiye'ye hitap edebilecek şirketleri Trabzon'da kuruyor olmalarına fazlasıyla ihtiyacı var. Biz bu programda özellikle çivi çakanın arkasındayız dediğimiz sözde aradığımızda bu. Siz ayrıca vergi rekortmenleri sıralamasında da ilk sıralarda yer alıyorsunuz. E, umarız aynı e, şey gel, gelen doğal gaz etkilemez, e, gelen diğer e, sektörler sizi etkilemez ve vergi rekortmenliğiniz de bir taraftan devam eder. Vergi rekortmenliğinde ilk sıralarda olmanızı da kısaca bir e, özetlersek, onun da onurunu anlatırsanız sözü e, Sayın Ergenç'e bırakacağız ondan sonra size sorular olacak.
Teşekkür ederim Sayın e, Kurbetli. Şimdi biz <coughs> burada bir şeyler anlatıyoruz. Tabiri caizse amiyane tabirle ahkam kesiyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ahkam kesmek demeyelim ama bir şey bahsettiğiniz gibi ben burada şimdi sormasanız ben asla bunu e, gündeme getirmezdim. Vergi rekortmenliği sıralamasında hemen hemen her yıl Bir sıralamaya giriyoruz.
Hı hı.
Yani ilk onun içerisinde bu oluyoruz. Bundan da hep mutlu oluyoruz. Ee, şirketlerin küçük bir arşivleri vardır. Burada daha doğrusu insanoğlu biriktirir. Neyi biriktirir? Dost biriktirir, arkadaş biriktirir, iş biriktirir. Bir de aldığı ödülleri biriktirir. İşte aldığımız ödülleri biriktirdiğimiz bir e, müzemiz var.
Köşemizde var diyorsunuz.
Müzemiz var.
Evet.
Orada biriktiriyoruz. İşte basında çıkanlar, mesela bu programdaki e, bant kayıtları, bunlar biriktiriyoruz.
Hı hı.
Bizden sonraki kuşaklar bunlar izlesinler, izleyecekler. Diyecekler ki işte babamız, atamız gitti, gittiler. Bak Selahattin Gurbetli ile Sayın Recep Ergenç'le e, konuştular. Trabzon'un dertlerini konuştular. Ya da biz aslında burada e, bu programda e, biraz sohbet ortamında bizi izleyenlerin yani sıkılmayacakları bir dilde anlatmaya gayret ettik e, bildiklerimizi.
Evet, evet. Hı hı. Eminim ki kimse ayrılmıyor bizden şu anda. Emin, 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 eminim ki öyledir.
Ben de ben de öyle ümit ediyorum.
Evet, e, Sayın Ergenç, Sayın Birincioğlu'na e, soru, sorunuz varsa alalım. Yavaş yavaş.
Ben e, etkilendiğimi söylemeliyim. Biz ilk kez karşılaştık.
Evet.
E, ses rengimizi üç boyutlu olarak birbirimizi ilk kez gördük.
Hı hı.
Ama etkilendiğimi söyleyebilirim. Niye? Trabzonlu iş insanlarının ağzından araştırma, geliştirme, Ar Ge diye kısaca söyleyebileceğimiz, inovasyon dediğimiz yeni ve yenileştirme diyebileceğimiz, iş kültürü içinde çok önemli olan fırsat ve krizleri bu hayatın içinden anlatma tecrübesine sahip bir arkadaşı konuk ettiğin için ben sana da teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Say
Ayrıca tabii e, şirket başarısına baktığımız zaman vergi sıralamasında önemli bir yer ve tanınırlık açısından Trabzon'un da bir, bir yerde e, bayrağını taşıyan bir şirketin e, yönetim kurulu başkanının aramızda olması da yine e, mutlu oldum. Ayrıca da bilimle olan hukukumuzun bizi nerelere getireceğini, e, yenilenebilir enerji kaynakları ile ilgili ülkemizin yapacağı tasarrufların bizi nerelere nasıl taşıyacağını da öğrenmiş olduk. Ya da yeniden bir tazeledik hafızamızı. Şirketlerin arşiv tutmasıyla, şirket belgeliği tutmasıyla, şirket e, hafızasının oluşturulması, geleceğe taşıyan yeni arkadan gelen kuşaklara önemli bir emanet olacağını duyduk.
Evet.
Bunlar hep yeni. Ama ben daha önemli bir şeyin altını çizmek istiyorum. Bölge insanının niye başarısız olduğunu, niye ortak iş kültürünü geliştiremediğini Aydın Bey'in ağzından şu cümlelerle duyduk. Dedi ki, işe yaramaz adam tabirini asla kabul etmiyorum. Yeter ki ona tanımladığınız, onun yapabileceğine inandığınız ve yapması muhtemel olan bir işi ona verin.
Evet.
Biz dolayısıyla buradan engelli ve başka engelli, engellileri açmıyorum. Engelli yurttaşlarımızın ne kadar başarılı olabileceğini, onlara uygun iş pozisyonlarının şirketlerde yaratılması gerektiğini, onların nasıl toplum tarafından sahiplenilmesi gerektiğini bir kez daha öğrendik.
Son olarak da şu tespitimi e, söylemek istiyorum. E, Aydın Beylerin kurduğu ortaklıklarda sürekli kendilerini borç altına sokmaları, şirketini sürekli e, fırsat kollayan, fırsata göre dümenlerini kayıklarda yeke dediğimiz e, kayığın rotasını belirleyen şeyi çok iyi tuttuklarını ve başarının tesadüf olmadığını strateji belirt. Yani şu sözcük bile Aydın Bey'den duymak çok hoşuma gitti. Biz ona göre strateji belirliyoruz diyor. E, doğalgaz tabii ki bizi etkileyecek ama L P G satanlar, yani tüp gaz satan insanlar yeni pazar arayışlarıyla, yeni e, pazarların işte nerelerde olduğunu da kendi ağzında. Dolayısıyla bunlar tam bu haftaya denk düşen bir konuk ağırladık biz.
Evet.
Yani bilerek ya da bilmeyerek e, bir Aydın Bey'in <coughs> tipinde e, anlattıklarıyla bir girişimcilik haftası öyküsü, başarı hikayesini biraz dinledik. Biraz belki izleyicilere şu e, enerjiyi de yansıttık burada. Girişimcilik e, kültürü böyle bir şey. Yani başarı hikayesinin arkasında emek var, zahmet var, çalışma var, çok mücadele etmek var, strateji belirlemek var.
Evet.
Zaman zaman geri çekilmek, zaman zaman atak yapmak var. Ben sözü sana bırakayım.
Teşekkür ediyorum. Ee, Aydın Bey, son olarak siz iş adamı olarak tabii ki Trabzon'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Trabzon'un e, bir iş adamı olarak ekonomik gelişmelerini, ekonomik e, sorunlarını ve o ekonomideki e, çözüm yollarına ait bilginiz ve fikriniz mutlaka vardır. Trabzon, evet, Doğu Karadeniz bölgesinin en önemli merkezlerinden bir tanesi. E, burada turizm var, e, ticaret var, e, yani lojistik bir üst, limanımız var, havalimanımız var falan, bir e, bölgenin merkezi konumunda.
İşte lojistik limanımız var, havaalanı.
Trabzon'un ekonomik olarak bir iş adamı olarak yatırımı sizce ne olmalı? E, o yatırımla birlikte Trabzon ekonomisi gelişebilir mi? Hangi sektörü önde tutmalı ve sorunlarına yönelik bir e, değerlendirme alalım sizden son olarak.
Değerlendirme alalım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Efendim, e, geçmişte bize şöyle anlatırlar. Derlerdi ki memleketimizin üç tarafı denizlerle çevrili, dört tarafı düşmanlarla çevrili.
Eyvallah.
Evet, duyduk.
Duydunuz değil mi efendim böyle bir şey?
Ya tam bir paranoya.
Evet. Evet.
Şimdi bugün memleketin üç tarafı hala denizlerle çevrili ama düşmanları maalesef yok ettik, dost olduk onlarla. İran'la, Irak'la, Suriye'yle, Yunanistan'la, Bulgaristan'la, Macaristan'la, her kim varsa.
Evet.
Rusya'yla.
Rusya.
Birisine kızdığı zaman sen Rus musun filan ya da Moskova, Moskova'ya git filan derlerdi. <laughs> Yani artık o kadar gidilmez, gidilmeyesi bir yermiş orası.
Evet. Evet, bizim e, <clears throat> çok affedersin, analarımız hep söylerdi. Seni Rum, seni Rum, seni Rum <laughs> diye, diye
Evet.
Durmuş ya.
Aslında orada sev, seni seviyorum diyecektim, öyle anladım.
böyle seni Rum uşağı falan diye.
Evet. Şimdi efendim e, Üç tarafı denizlerle çevirdik. Üç taraf de, deniz demek doğal asfalt demek. Yani gemilerin, deniz makinelerinin, deniz araçlarının nakliye noktasında, lojistik noktasında limanımız var.
Evet.
Yenileri yapmak mümkün müdür? Çok zor gözüküyor ama şu an bir limanımız vardır. E, lojistik e, destek sağlamaktadır. Biz e, deniz yollarını kullanmamız birinci esastır.
Evet.
Ben şunu söyleyebilirim. Yani Türkiye'nin en pahalı yerlerinden birisidir Trabzon Akçaabat.
Kullanamıyoruz.
Diğer yerlerde neden? Çünkü e, portakalı biz nereden getiriyoruz? Kamyonla getiriyoruz. E, dolayısıyla yani Antalya'da e, kilosu bir lira olan portakal bizde iki lira olmak zorundadır.
Evet.
Bunu engelleyemeyiz ama gemiyle getirirse bir buçuk lira olur. Herkes yer. Rahat yer en azından. Bu bir kere denizlerimizi kullanmamız gerekiyor. Yani nakliye işlerimizi artık denizden görmemiz lazım. Bu bir. Peki başka ne? Her şeyi e, sanayici, tüccar yapamaz. Bürokrasinin desteğine ihtiyacı vardır. Yani örnekse e, yani burada bir kurum ismi belirtmeyelim de herhangi bir devlet e, kurumuna gittiğimizi varsayalım. İşte bir projemiz var. Bize bu hususta yardımcı olun veya işte yasalar, kanun, yönetmelik her ne diyorsa işte bize yardımcı olun. Şimdi ben şu devlet memuru tipini sevmiyorum. Buradan açık söyleyeyim. Oturduğu yerden yüzüne bakmadan cevap veren devlet memuru sevmiyorum.
Evet.
Güzel.
Ve o yüzden bütün işlerimi vekillerime ya da vekalet verdiğim arkadaşlarıma yaptırırım. Çünkü o manzarayı görmekten hicap duyuyorum. Örneğin bir kuruma gittim.
Karşı, karşılaştığınız için yılmışsınız.
Bizatihi, bizzat, bizatihi kendim gitmem gereken bir yerdi.
Evet.
Gittim. Evrakı dediler ki bu, bu evrakı bizzat sen getireceksin. Başkası getirse olmaz. Tamam. Getirdim. Buyurun dedim. Oradaki sepete koy da çık dedi. Orada bir sepet var. Yani o sepete at da çık. Dedim kardeşim bana dediler ki bu evrakı bizatihi sen götüreceksin.
Hı hı.
Ben bunu koydum çıkacağım. Yani o kurumun ne olduğunu ne olmadığını burada anlatmıyorum. Ama onu o memur bizi izliyorsa bak buradan o, o sitemi ona gönderiyorum.
Evet.
Böyle bir şey olmaz. O kurum babanın malı değildir. Buradan söylüyorum. O kurum hepimizin malıdır. O kuruma sahip çıkacaksınız.
Doğru.
Güler yüzünüzü göstereceksiniz. Ben şuradan şu program esnasında e, somurtamam.
Güler yüzle bakmam lazım. Bizi izleyenler, bizi izleyenler e, bizden ele, pozitif elektrik almalı.
Evet.
Ya bize negatif elektrik almamalı. Evet, e, sanayicinin önündeki bu bahsettiğim bürokratik davranış engel önemli değil.
Bürokratik engel kesinlikle kalkmalı. Evet.
Engeller aşılmak içindir. Ama o memura ben bir şey diyemem ben. Çünkü o, o, o artık bizi o zaman geliriz Karadenizli hesabına başlarız kavgaya.
Evet.
E herkesin sinirleri var canım. Yani bir insan sinirlenmez mi? <laughs> Efendim bir kere e, bu anlayıştan yani yüzde elli kurtulduğumuzu düşünüyorum. Ama yüzde ellisi hala duruyor. İnşallah e, bunlardan da kurtulacağız. Yeni yetişen neslimiz, yeni memur arkadaşlarımız bu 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 bunu bu, bunu, bunu terk etmeliler.
Zihniyetli olmayacak en azından. Evet. Evet.
Yani beyefendi hoş geldiniz. Ne var bunda? Neyin eksildi? Bilakis bunu dediğiniz vakit sizin kıymetiniz artar. Ben o kurumdan memnun ayrıldığım zaman ben Başbakan'a, Maliye Bakanı'na karşılaştığım zaman da e, efendim o kurum çok güzel bir kurumdur. İyi bir kurumdur. İnsanlar hoş karşılıyorlar derim. Ama o kurumu bana birisi sorsa, bir milletvekili, bir bakan, kesinlikle iyi referans veremem.
Evet.
Nitekim e, sanayicinin önündeki büyük engellerden bir tanesi bürokrasidir. Bürokrasideki bir, bir kısım, bir kısım anlayıştır, tamamı değil.
Anlayış.
O kurumun müdürü bu anlayış içerisinde değil. Eminim. Ama memur bu anlayış içerisinde. Bu gücü nereden alıyor onu da bilmiyorum ama yani o kişi aslında bana bir şey yapmıyor.
Orası onun babasının çiftliği değildir. Ona da, ona, ona da onu söylerler zaten.
Bana bir şey yapmıyor. O, o Trabzon'a yapıyor, Trabzon'a.
Yeri geri geldiğinde evet.
Sevgili Trabzonlar,
O bölgenin insanına evet.
size iyi davranmayan memurlara şikayet edin. Onlar Trabzon'a kötülük ediyorlar. Size değil.
Evet, doğru.
Yani benim şahsımda Trabzon'a kötülük ediyorlar. Trabzon'un yatırım almasını engelliyor. Öyle diyelim.
Evet.
Onun için değerli arkadaşlarım, değerli çalışanlar, değerli memur arkadaşlarım, gülümsemek sadakadır. Peygamber Efendimiz böyle buyuruyor. Sadaka. Yani çıkartıp cebinden birisine on lira para vermek de eşit. Yine böyle bir şey. O bakımdan başka ne başka ne engeller var?
Evet. Turizm, ticaret, turizm, ticaret.
Devam edelim. Nakliye bir. Bürokrasi iki. Üçüncü engel de şudur. Şimdi biz Recep Bey'le bir araya gelip bir iş yapamıyoruz.
Ortak, ortaklık kültür.
Yapamıyoruz. Peki yapacağız. Nasıl yapacağız? kırk dereden su getireceğiz. Getireceğiz tabii. Ya günlerce görüşeceğiz. Bu akşamdan sabaha ortaklık olmaz. Aylar sürecek. Allah rahmet eylesin gani gani. Babam Tahsin Armutçu Bey'i ikna etmek için tam bir yıl ondan beraber arkadaşlık etti.
Gitti geldi yalvardı. Gel şu işi yapalım, gel bu işi yapalım. İkna edemedik. Ama bir yıl sonra ikna olduktan sonra bizden daha iyi çalıştı.
Evet.
Bakın bu ikna önemli. Yani bir araya geleceğiz. Ben e, insanlar bir araya geldikleri zaman iş konuşmalılar. Yani elbette tabii fıkrada anlatacağız ama e, ticari versiyon fıkralar anlatalım.
Kayseri'de olalım biraz.
Yani olsun ne var ki?
Evet.
E, zaten Kayseriler de buradan geçmişlerdir e, <laughs> diyelim. Oradaki dostlarımıza da buradan selam olsun. Kayseri'deki dostlar, o da Kayserilerin tamamına, e, memleketimizde bulunanlara e, da sevgilerimizi, saygılarımızı iletelim.
Saygılar.
Yani ticari noktada Kayseriler iyi olduğunu ifade ediyoruz. Yanlış anlamayın. <laughs> Evet, vaziyet e, bu engeller devam ediyor mu? Ediyor. Tabii ki bir de mesela günümüzde çok iyi hesap yapmak lazım. Fizibiliteleri çok iyi yapmak lazım. Zaten fizibilite dediği yapılabilirlik demek. Yani İngilizcesi feasible olmaktan Türkçesi yapılabilir mi, edilebilir mi e, anlamındadır.
Hı hı.
Çok iyi hesap yapmak lazım. Ben bunları şunun için söylüyorum. Yani bir kafeterya açılımı için konuşmuyorum. Efendim bir e, ayakkabı mağazasının açılışı için konuşmuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Biz elli ve üstü işçi istihdam edebilen müesseselerin kuruluşundan bahsediyoruz.
İstihdam edebilir.
Biz e, yanlış değerlendirmeyin lütfen. Belki onlar çok rahat yapılabilir ama e, bugün e, sanayi
Hı hı.